Merhaba astroloji ve finans tutkunları. Bugün burcuna göre para kazanma serisinden Terazi Burcu Para ve Zenginlik Rehberini derinlemesine ele alıyoruz. Eğer doğum haritanızda güçlü terazi enerjisi taşıyorsanız yükselen terazi, güneş terazi, ay terazide veya Venüs terazide ise para kazanma yolculuğunuz denge, ortaklık ve estetik odaklılıkla yoğrulmuş demektir. Astrolojik açıdan terazi, zodyağın 7. burcu olarak hava elementinin öncü niteliğini taşır. Yönetici gezegeni Venüs, size diplomatik bir ruh kazandırır. Bu da finansal hayatta uyumlu ortaklıkları, estetik yatırımları ve sosyal ilişkileri bir motivasyon kaynağı haline getirmeyi simgeler. Ancak, Venüs'ün yumuşak enerjisi bazen kararsızlık dalgalanmalarına yol açabilir. Örneğin, haritanızda Venüs'ün Satürn'le kare açısı varsa ortaklık kısıtlamalar, Jüpiter'le üçgen açısı varsa uyumlu şanslı fırsatlar öne çıkabilir. Venüs terazide ise finansal kararlarınızda içgüdüsel iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ani harcamalara dikkat. Hazırsanız detaylara başlayalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Terazi burcu finansal hayatta diplomatik ve uyumlu bir ruha sahiptir. Güvenlik arayışından korkmaz. Hatta çoğu zaman estetik verimlilik onun için bir motivasyon kaynağıdır. Astrolojik olarak bu özellik Venüs'ün terazideki doğal yerleşiminden kaynaklanır. Venüs burada kendi burcunda güçlüdür ve size diplomatik birikim gücü verir. Kendi markası kurmak, sanat yatırımları veya ortaklık odaklı projeler terazinin en büyük zenginlik anahtarıdır. Örneğin, haritanızda 7. ev, ortaklık ve ilişki evi, terazi burcunda veya Venüs tarafından yönetiliyorsa, sanat ve danışmanlık sektöründe parlayabilirsiniz. Terazi enerjisi, özellikle estetik, hukuk, tasarım veya ilişki odaklı işler gibi uyumlu sektörlerde doğal bir avantaj sağlar. Ünlü yatırımcı Ralph Lauren, moda imparatorluğunun kurucusu, haritasında güçlü terazi Venüs enerjisiyle estetik ve lüks yatırımlarında titiz hamleler yaptı. Diplomatik ama vizyoner adımlarla milyarlarca dolarlık bir servet inşa etti. Başka bir terazi enerjili örnek Alice Walton, Walmart mirasçısı ve sanat koleksiyoncusu, haritasında güçlü terazi Venüs enerjisiyle sanat ve perakende yatırımlarında uyumlu hamleler yaptı. Diplomatik ama vizyoner adımlarla trilyonlarca dolarlık bir servet yönetti. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta kararsızlık dengesidir. Terazi çoğu zaman parayı uyumlu hissetmek ister. Fakat sürdürülebilir bir servet için kararlı risk almayı öğrenmek şarttır. Satürn'ün terazideki yerleşimi veya transitleri, örneğin Satürn terazide retro olduğunda, bu denge dersini vurgular. Retro Satürn, geçmiş kişisel finansal hatalardan öğrenmeyi ve uzun vadeli ortaklık yatırımlarını teşvik eder. İlginç bir not, Satürn balıkta 2025'te teraziye kısa bir etki yapacak, Mart-Haziran arası. Bu dönemde uyum disiplinli davranan teraziler kalıcı başarılar elde edebilir. Astrolojik etkiler, gezegenler ve para dinamikleri. Terazinin finansal yolculuğunu şekillendiren en önemli gezegen Venüs'tür. Venüs terazide güçlü olduğunda, uyumunuzu yüksek olur ve estetik, hukuk veya ortaklık piyasalarında başarı şansınız artar. Örneğin, 2020-2021'de e-ticaret piyasasında ani yükselişler yaşayan birçok terazi burcu, Venüs'ün parlayan enerjisinden faydalandı.
Alice Walton gibi Venüs terazili bir vizyoner, servetini yönetirken haritasındaki Venüs-Jüpiter bağlantısıyla estetik köklerden ilham aldı. Bu yerleşim, onun sanat ve perakende yatırımlarında diplomatik servet patlamalarını tetikledi. Ancak Venüs'ün değişken enerjisi dönemlerinde ki bu her yıl olur. Örneğin 14 Mart 2025 dolunayı Başak'ta kararsız kararlar finansal kayıplara yol açabilir. Bu süreçte eski kişisel yatırımları gözden geçirmek, yeni harcamalara acele etmemek faydalıdır. 2025'te Venüs Retrosu Koç'tan Balık'a geçişli gerçekleşecek. 1 Mart, 12 Nisan 2025 arası. Bu da iletişim ve karar alma süreçlerinde yavaşlamayı getirir. Kontrat imzalamak, estetik alıma satımı veya büyük finansal taahhütlere girmek yerine kişisel stratejileri revize etmek için ideal bir zaman. Venüs'ün etkisi de göz ardı edilemez. Çünkü para evi olan ikinci evi, yükselen terazi için Boğa burcunda, Venüs yönetimi doğrudan etkiler. Venüs terazide uyumlu ve estetik bir pozisyonda olduğundan, eğer haritanızda Venüs terazide ise, para kazanma tarzınız diplomatik ve ortaklık odaklı olur. Ancak harcamalarda kişisel titizlik riski taşır. Mesela, Venüs terazide olanlar lüks alışverişe veya sosyal tatillere ani harcamalar yapabilir. Bu da bütçeyi sarsabilir. Venüs retro dönemleri, 1 Mart, 12 Nisan 2025 arası Koç ve Balık burçlarında, ilişkiler üzerinden gelen finansal fırsatları sorgulatır. Kişisel ortaklıklar, evlilik yoluyla zenginlik veya işbirlikleri için dikkatli olunmalı. Jüpiter'in terazi transitleri ise bolluk getirir. Jüpiter terazide olduğunda, yaklaşık her 12 yılda bir, en son 2016-2017'de, bir sonraki 2040-2041'de, kişisel girişimcilik şansınız artar, yeni sanat projeleri veya tasarım startuplar için mükemmel bir dönem. Neptün'ün 2025'te balıktan Koç'a kısa geçişi, 30 Mart 2025'ten itibaren, ise hayalleri gerçekliğe dönüştürme potansiyeli sunar. Ancak finansal yanılsamalara karşı uyarır. Neptün retro olduğunda, spiritüel veya kişisel yatırımlar, örneğin estetik projeleri, uyumlu wellness, öne çıkabilir ama gerçekçilik şart. İlginç bir detay, Neptün terazide tarih boyunca, 1970-1984 gibi, kişisel refahı ve ortaklık devrimlerini tetikledi. 2025'te bu enerji, sürdürülebilir estetik veya ilişki odaklı fintech gibi alanlarda fırsatlar sunabilir. Evler ve finansal harita. Astrolojide para ve zenginlik, belirli evlerle bağlantılıdır. İkinci ev para ve değerler evi, yükselen terazi için Boğa burcunda. Bu ev, kişisel kazançlarınızı ve maddi değerlerinizi gösterir. Eğer burada Venüs veya Merkür varsa, para kazanma uyumunuzu yüksek olur. Ancak Boğa'nın sabit ihtiyacıyla çatışabilir. Retro Venüs burada etkili ise, para biriktirme alışkanlıklarında gecikmeler veya kararsızlık yaşanabilir. Örneğin, Boğa'daki Uranüs, 2018-2026, teraziler için ani finansal değişimlere işaret eder. Beklenmedik bir estetik bonusu veya ani bir harcama gibi. 7. ev ortaklık ve ilişki evi, yükselen terazi için Koç burcunda, Mars yönetimi.
Burası evlilik ve iş ortaklıklarını temsil eder. Terazi enerjisi burada uyum işler, sanat sektörü, danışmanlık, hukuk hizmetleri için uygundur. Mars Retro Koç'ta bu evi etkilerse, ortaklık sözleşmelerinde hatalar veya yanlış anlaşılmalar artabilir. 8. ev paylaşılan kaynaklar ve dönüşüm evi, yükselen terazi için Balık burcunda, Neptün yönetimi. Miras, borçlar, yatırımlar ve ortak kaynaklar burada yer alır. Güçlü Venüs bakış açıları, estetik mirası veya kişisel yatırımları gibi alanlarda kazanç sağlar. Ama Neptün retro dönemlerinde derin finansal krizler dönüşüme yol açar. Örneğin, Neptün'ün Koç geçişi, 2025-2026, teraziler için kişisel topluluk projeleri veya wellness yatırımları yoluyla zenginlik fırsatları yaratabilir. 10. ev kariyer evi, yükselen terazi için Yengeç burcunda, ay yönetimi. Uyum ve estetik girişimcilik burada parlar. Venüs terazide transit yaparsa, Eylül 2025, diplomatik stratejilerle servet büyür. Teraziler burada kendi markası CEO'su veya ilişki girişimci rollerinde parlayabilir. Terazi burcu için en iyi para kazanma alanları, estetik ve tasarım, hukuk ve danışmanlık, sanat ve ilişki, uyum veya ortaklıkların güçlü olduğu işlerdir. Çünkü terazi enerjisi, denge ve estetiğin olduğu her yerde daha parlak çalışır. Astrolojik olarak, eğer haritanızda Neptün terazide ise, 1970-1984 doğanlarda yaygın, spiritüel estetik veya kişisel fintech'te ani zenginlik fırsatları gelebilir, sürdürülebilir tasarım veya ilişki odaklı uygulamalar. Plüton'un terazi bakış açıları ise kişisel krizleri veya dönüşümler üzerinden servet getirir. Örneğin bir moda şirketinin yeniden yapılandırılmasıyla büyük kazançlar elde edilebilir. Terazi burcu zenginlik için stratejiler. Peki, terazi burcu zenginlik için hangi stratejiyi izlemeli? Öncelikle diplomatik adımlarını kişisel planlarla desteklemeli. Yatırımlarını tek sepete değil, uyumlu alanlara yaymalı. Örneğin, 2. Evdeki Venüs etkisiyle estetik dekorasyonu yatırımları, 8. Evdeki Venüs'le kişisel mirası veya sanat fonları. Kararsızlık dalgalanma yerine uzun vadeli vizyon geliştirdiğinde, terazinin havası sadece bir temel olarak parlamakla kalmaz, kalıcı bir servete dönüşür. Retro dönemlerde, Venüs fazları, Venüs, Merkür, acele etmeyin. Bu zamanlar içsel gözden geçirme ve kişisel strateji yenileme için mükemmeldir. Jüpiter transitlerinde genişleyin, Satürn'lerde uyum disiplinli olun. Küçük bir sır, teraziler için pembe renk, özellikle iş görüşmelerinde veya finansal hamlelerde, Venüs'ün enerjisini güçlendirir. Pembe bir kolye veya aksesuar deneyin. Unutma terazi, sen para biriktirmek için doğmuşsun ama asıl servetini büyüten şey uyum ve kişisel desteği olacak. Yıldızlar sana dengeyi vermiş. Şimdi sıra bunu bilinçli hamlelerle zenginliğe dönüştürmekte. Ayrıca güneş, ay ve yükselen burçlarınızı ayrı ayrı dinlemeyi unutmayın. Çok işinize yarayacak. Eğer kişisel haritanızı detaylı incelemek isterseniz, internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yıldızlar rehberiniz olsun. Görüşmek üzere.